Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu da başka diğer bir kolonimiz. Evet, polen getirmeye başlamışlar yavaş yavaş. Çünkü iki gün önce sağdığımız çıtalar bunlar. Şimdi bazı arkadaşlar da demiş ya Adana'da çam balı olur mu? Güzel kardeşim. Şimdi iki bin on beş yılında buraya Basra böceği bırakıldı bu alana. Karahisarlı Kaymakamı bırakmıştı iki bin on beş senesinde. Fakat bizim burada karaçam var. Eğer çok fazla şey olursa çiğ, kimisi çiğ der, gezeyen der. Bunlar olursa bunlar olursa karaçam dediğimiz bir çam var burada. Karaçam. Bunlar hep karaçam. Onlar da kanama yapıyor. Böyle bir sıvı su akıyor. O çam balı dediğimiz. Her sene de alırız. Sis, gezeyen ne kadar çiğ fazla yağarsa o kadar fazla alıyoruz. Fakat bu çam balının içerisinde daha önceki videolarımı seyretmişseniz veya seyrettiyseniz e, dedik ki bunun içerisinde incir var, e, böğürtlen var. Bunları da söyledik. Bir tanesi de dalga geçer gibi demiş ki şey pekmez mi o? Şimdi bir şey diyeceğim. Yani o lafa ben çok güzel cevap veririm. Hem de gün görmemiş, yani güneş yüzü görmemiş laflar veririm. Ayıp olur şimdi. Yavrular başlamış burada. Bak ya. Yine geldiler tepemize. Bir yağmur yağsa bunlardan da şey yapacağız. Bazen nefret ettiriyorlar. Çekim yapmayayım, kimseye bir şey de anlatmayayım. Herkes kendi bilgisiyle harmanlansın, yoğrulsun. Ne yapıyorsa yapsın. Ama iki üç tane dürzü yüzünden de yeni başlayanlara en azından ışık tutuyoruz.
Şimdi kimisi varo, varroa ile şeyi e, kireç hastalığını varroa sebep olur demiş de kireç hastalığına. Arkadaşlar kireç hastalığına kovandaki nem, iyi havalandırmama sebep oluyor. Bakın burada varroa hasarı var o kovanda. Ve yeni koymuş olduğumuz peteklerde de ana arı günlük yumurtalar da atmış. Larvalar da var. Evet, bu gayet güzel. Yani şu bir, iki, üç. üç çıta. Şimdi kireç hastalığına sebep olan en büyük etken kovandaki, buna da olduğu gibi bal basmış. Sökülen yerlere bal basmış arkadaşlar. Kovanda iyi e, derecede havalandırmanın olmaması, nemli ortamlar, kovandaki nem sebep veriyor arkadaşlar. Varroa zaten başlı başına bir mesele. Bunu da böyle döndürmekte fayda var. Bu da yavru alanı. bir, iki, üç.
Buraya da koyu renkli bir petek verdik, daha düzgün. Evet, burada polenli. Şimdi bunlar bir, iki, üç, dört, dört çıta yavrulu, hatta beş çıta yavrulu. Bu beş çıta kapandığı zaman arkadaşlar mecbur biz buna bir çıta daha ilave yapacağız. Çünkü mevcut çok yoğun olacak. Yine ana arının yumurtlaması için. Sonra Ekim sonu gibi bir daraltma daha yaparız. Şimdi daraltıyoruz. Ee, ana arıya şey yaptık. Balını sağdık. Yumurta alanı açtık. Boş çıtaları verdik. Bunların hepsi bir hafta on güne kadar kapanır. Çoğu kapanır. Sonrasında yirmi bir gün sonra da arılar doğar arkadaşlar. Ekim sonu gibi tekrar bir daraltma yaparız ama bir çıta ilave ederiz bu kovana. Adam otuz senedir arıcılık yapıyormuş. Da bilmem neyle. Lan yaşın zaten kırk gösteriyor. otuz dokuz kırk gösteriyor. kırk sene, otuz senedir arı. Yani sen dokuz on yaşında arıcılığa başladın. Bravo sana. Ne diyeyim ki? Arkadaşlar kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.